Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Bugünkü söyleşimizi Avrasya Hastanesi Zeytinburnu Yerleşkesi Başhekimi Profesör Doktor Ali Rıza Cenal hocamızla yapıyoruz. Ee, öncelikle bizi kabul ettiği için hocamıza çok teşekkür ederim. Hocam yoğun iş ortamınızdan dolayı kabul ettiğinizden dolayı çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bildiğiniz üzere bütün dünyada olmak üzere ülkemizde de mevsim normallerin çok üstünde sıcaklıklar söz konusu. Bu aşırı sıcaklıkların kalp ve damar hastalıklarına etkisi nasıl olur? Biraz bahsedebilir miyiz efendim?
Tabii teşekkür ederim. Ya aslında tabii bu aşırı sıcaklıklara değinmişken tabii bu iklim değişikliği üzerinde de hani belki bir iki cümle etmekte fayda var. Çünkü son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, yani hakikaten bu o, iklim değişikliği e, artıyor ve de artmaya da devam edecek gibi gözüküyor. Bu e, fosil yakıtlarının azaltılması, işte enerji e, kullanımındaki değişiklikler, yani çok acil bir şekilde bunların e, üzerine gidilmesi gerektiğine inananlardanım. E, öncelikle bunu belirteyim.
Tabii ki.
E, tabii hava sıcaklığının kalp konusundaki etkilerine gelince e, aslında yani sıcak havanın e, kalbe çok bir zararı yok. Özellikle kalp damarlarına. Yani çünkü biliyorsunuz kalp damarları özellikle soğukta büzüşür, e, sıcakta genişler. O açıdan damar yönünden bir problem yok ama e, tabii e, sıcak hava ve nem özellikle e, solunum yollarını etkileyebiliyor, solunum sıkıntısı yapabiliyor. Bir de e, özellikle aşırı sıcaklarda e, tansiyon değişiklikleri e, önemli. E, daha önce tansiyon yüksek olan kişilerin biliyorsunuz bu havalarda işte tuz kaybı ve su kaybından dolayı e, tansiyon düşmesi olabilir. Bu önemli bir problem yaratabilir.
Dikkat etmek gerekiyor bu konuda.
Evet, tabii tabii. Yani su alımını iyi almak gerekiyor. Susuz kalmamak gerekiyor. E, tansiyonu ilaçları, daha önce tansiyon ilacı kullanıyorsa mesela e, onları bir gözden geçirmek gerekebiliyor. Tansiyon ilaçlarını belki biraz azaltmak gerekebiliyor. E, çünkü hakikaten kışın tansiyon miktarları e, yükselirken yazın o biraz daha düşebiliyor. Onun için biraz daha sıkı takip etmek lazım. Yaz aylarında özellikle tansiyon ilaçlarını. Ama kalp yönünden, yani kalp krizi yönünden, damar tıkanıklığı yönünden çok bir problem değil. Sadece aşırı nem, eğer işte koah varsa, akciğer problemi varsa tabii bu da olumsuz, olumsuz yönde etkiler tabii.
Onları etki ediyor. Hocam diğer sorum da şu. Pandemi döneminde birçok kurum, devlet, e, Sağlık Bakanlığı acil olmadıkça e, pandemi dışında hastanelere gitmeyin, yoğunluk yapmayın talebinde bulunmuşlardı. Tabii kalp ve damar hastalıklarında da önemli bir e, konu olduğundan dolayı sorunlar yaşandı mı? Nasıl bir gözlemleriniz oldu? Biraz bahsedebilir miyiz efendim?
Evet, yani bu özellikle pandeminin ilk çıktığı Yıl, evet.
Dönemlerde
Özellikle o Mart, Nisan, Mayıs döneminde hani o bir de kapandı. Ve o dönemde de e, sadece pandemi hastanesi olduk. Yani diğer hastalara alınması, işte ameliyatlar durdu, e, anjiyolar durdu, e, diğer hasta gel, geldi gelmedi.
insanlar çekindi,
Evet. Ve o dönemde hakikaten e, çok problemler yaşadık. Yani e, işte evde ani kalp krizleri, ani ölümler e, ve yaşandı ve insanlar e, doktora gitmediği için tabii yani gerekli şeyler yapmadı.
yaşandı.
Özellikle kalp hastası olanlar, işte kalp yetmezliği olanlar gelemedi. Tansiyon hastası olanlar işte gelemedi. Onların onlarla ilgili ciddi problemler yaşandı. Ama daha sonraki dönemlerde mesela ikinci yani yılki olan şey atakta çok problem yaşamadık.
Hı hı.
O zaman da bize tecrübe, evet tabii tecrübe kazandık, artık alıştık.
Daha hazırlıklıydı.
Ee, iki, mesela bu geçen yazki pandemide çok bir problem olmadı. Hastalarımız gelmeye devam ettiler. Anjiyolar devam etti, ameliyatlar devam etti. Yani ilk dönem çok çok sıkıntı yaşandı.
Ama ilk dönemde sıkıntı yaşadık. Şimdi sıkıntı. Peki hocam, bugün dokuz Ağustos iki bin yirmi bir Avrasya Hastanesi Zeytinburnu yerleşkesindeyiz. Siz de kurumun başhekimisiniz. Yıllardan beri de burada emek sarf ediyorsunuz.
Evet.
Birimlerde genel bir bahsedersek bir sıkıntı var mı yok mu? Her birimde hasta kabul ediyor muyuz?
Tabii. Yani şu anda her bölümde hasta kabul ediyoruz. Ee, yani o pandemi döneminde, kapanma döneminde bile e, kapanmadık. Yani e, izole ettik. E, yine Covid hastaları yattı hem serviste hem yoğun bakımda. Onların izolasyonu çok iyi yapıldı. E, biz de e, önlemlerimizi aldık. Hem girişlerde hem çıkışlarda olsun. Bir de e, bütün hastalarda, yatan hastalarda, refakatçilerden dahil P C R testi zorunlu getirdik. Yani bu tür önlemleri iyi aldığımız zaman o zaman çok problem yaşamadık. Mesela o, bu geçen üçüncü pandemi kapanmasında bile e, ameliyatlara normal devam ettik. Ve hiçbir de problem yaşamadık. Hiçbir hastamızda pandemi olmadı.
Her şey yolunda gidiyor.
Evet evet olmadı. Ama dediğim gibi artık alıştık, tecrübe kazandık. Yani bu P C R testlerinde artık çok hızlı bakıyoruz. Mesela sabah geliyor P C R'ine bakıyoruz. iki yüz saat içerisinde sonuç çıkıyor. Ona göre arttı arttı.
Uzmanlaşma artınca sorun azalıyor.
Evet, sorun azaldı, evet.
Peki hocam, Avrasya e, Hastanesi'ndeki internet sitenize bakınca biraz araştırdım ben. Nükleer stres testi diyor. Bu ne demek nükleer stres testi?
Nükleer sin, sin, sintigrafi dediğimiz e, test.
Yani stresi biliyoruz da
Burada e, yani radyonükleik bir madde veriyorsun. Onda efor esnasında damarlarda tıkanıklık olup olmadığını anlıyorsun. Yani e, evet evet farklı.
yani bizim bildiğimiz stresten farklı bir şey mi bu test? Bu farklı bir şey, tamam.
Evet evet farklı.
Ee, diğer bir dikkatimi çeken hocam, sizin baktığınız konuları ben araştırdım. Çalışan kalpte koroner bypass cerrahisi diyor.
Evet, evet.
Ne demek bu?
Şimdi e, biliyorsunuz kalp cerrahisi e, tarihi aslında yeni, yani bin dokuz yüz, kalp, özellikle bypass ameliyatları işte ta yetmişli yıllardan sonra yapılmaya başlanıyor. Aslında yakın tarihe baktığımızda çok yakın bir tarih.
Biz DeBakey'le anladık. Özal'ın doktoru, Doktor DeBakey meşhur.
Evet, yani tabii bunun olmasının sebebi de kalp akciğer makinesiydi. Kalp akciğer makinesi bulduktan sonra açık kalp ameliyatları yapılmaya başlandı. Burada kalp akciğer makinesinde ne yapıyorsunuz? İşte kalbi durduruyorsunuz, akciğeri durduruyorsunuz. Her şey kansız ve hareketsiz bir ortam. Orada ameliyatları yapıyorsunuz.
Yapıyorsunuz.
Ee, bu böyle e, kalp cerrahisi bu şekilde başladı. Fakat böyle doksanlı yılların ortalarından sonra e, dedi biz de özellikle Koşuyolu e, Hastanesi olarak e, özellikle bazı durumlarda, yani her bütün hastalara değil, e, kalbi durdurmadan da yaparız e, olayı çıktı ve invazif, evet evet bir, bir yerde invazif, minimal, minimal invazif dediğimiz böyle daha küçük, küçük kesilerle daha konforlu ve kalbi durdurmadan e, yapılmaya başlandı doksan beşli, doksan dörtlü, doksan beşli yıllardan sonra.
Fonksiyonu devam ederken bir tarafta kalp. Hocam farkı ne hasta için durup durmaması, yani bir e, sağlık açısından e, dezavantaj, avantaj.
Şöyle, yani şöyle e, avantajı var. Şimdi kalp akciğer makinesinde e, bağlandığı zaman sonuçta bütün kan e, bir hortumlardan çıkıyor, e, değişik yerlerden, oksijenatör dediğimiz yerlerden geçiyor. Sonra tekrar damarın içine, kalbin içine dönüyor.
Bir nevi müdahale etmiş oluyoruz ama burada
Ediyoruz ve bu, bu bir e, sonuçta bir e, buna vücut bir tepki gösteriyor. Çünkü damar dışına çıktığı zaman da anda kan, hani e, bu pandemide diyoruz ya e, sitokin fırtınası.
hı hı.
Aynı şekilde de bu kalp akciğer makinesine bağlandığı zaman da bir sitokin fırtınası oluyor aslında. Çünkü bütün bizim e, bağışıklık sistemi uyarılıyor e, ve buna bağlı olarak işte akciğer problemleri, böbrek problemleri gibi evet bir takım problemler yaşama ihtimalimiz oluyor kalp akciğer makinesine bağlandığımız zaman, ama bağlanmadığımız zaman o risk daha da azalıyor.
Sistem değişiyor bir nevi. Daha aza iniyor.
Ee, birinci en büyük avantajı o. Özellikle akciğer problemi ve böbrek problemi açısından çalışan kalpte yapmak oldukça faydalı.
Hasta açısından,
Evet, faydalı. Son yıllarda biz bu doksan beşli yıllarda ilk başladığımız zaman işte mid-gap dediğimiz böyle meme altındaki kesiyle böyle bir ya da iki damarı e, yapmaya başlamıştık. Şimdi bu daha da popüler oldu. E, Hem onu o şekilde de yapabiliyoruz, hem de normal sternotomi dediğimiz göğsü açarak da yapabiliyoruz. E, Bunu yaparken de e, problem neydi? Biliyorsunuz çalışan kalp. Çalışan kalbin üzerinde hareket et, yani bir şey yapmak teknik olarak daha zordu. Ama yıllar içerisinde bu da gelişti. İşte stabilizatör dediğimiz e, cihazlar bağlandı. Mesela kalp çalışıyor ama o bölgeyi, bypass yapacağımız bölgeyi stabilize ediyoruz. Orası hareketsiz kalıyor ve kansız kalıyor. Ve bu şekilde de evet lokal olarak ve bu şekilde de çok rahat yapıyoruz.
lokal olarak
Yani e, aynı konforla, aynı e, e, güvenilirlikte yapıyoruz ve dediğim gibi avantajları da daha fazla oluyor. Kanama riski daha az oluyor.
hasta açısından.
İşte akciğer ve böbrek problemleri ve nörolojik problemler daha az oluyor.
Hocam yine sizin sitenizde dolaşırken çocuklarda kalp ameliyatı bölümüne rastladım. Çocuklarla yetişkinler arasında zorluk, risk nedir? Yani büyüklerle çocukların arasında ki fark ne? Niye ayrı bir bölüm ayırdınız?
Tabii şimdi çocuklardaki ameliyatlar zaten doğuştan olan kalp hastalıkları, işte doğuştan kalpte delikler, işte damarlardaki değişiklikler, yani daha kompleks ameliyatlar, çocuk ameliyatları daha kompleks olduğu için tabii ölüm oranları falan da daha yüksek. Ama son yıllarda artık bu bayağı bir düştü. Normalde eskiden çok böyle yarı yarıya neredeyse ölüyordu belki ilk yıllar. Ama şu anda yüzde birlere, üçlere, beşlere kadar düştü ölüm riskleri. O açıdan gelişti ama çocuk ameliyat etmek tabii zor. Çocuk yani ameliyat sonrası dönemi daha zor. Yoğun bakım süresi tabii yoğun bakım süresi daha zor ve yapılan ameliyatlar daha kompleks.
İsmi üstü çocuk.
Mesela biz erişkinlerde yaptığımız ameliyatlar bypass ameliyatları, kapak ameliyatları, aort cerrahisi ameliyatları. Ee, onlar şey olarak biraz daha kolay. Çocuğa göre.
Çocuk daha zor.
Çocuk daha zor tabii, daha zor.
Peki hocam çok dikkatimi çekti. Ameliyatsız varis sizin bölümüyle ilişkisi ne? Sizin özgeçmişinizin altında gördüm. Sizinle alakalı varisin kalp damarla alakası var mı yok mu?
Yani varis de kalp damar cerrahisi bölümüne giriyor tabii.
Nedense? Öyle mi? Ben işte dikkatimi çektim acaba tuhaf olur mu diye.
Tabii tabii. Yani eskiden eskiden genel cerrahi yapıyordu bu varis ameliyatlarını. Artık son on yıldır artık tamamen kalp damar cerrahisinin alanına giriyor. O tür ameliyatları da yapıyoruz tabii, varis ameliyatlarını. İşte skleroterapi dediğimiz
Erkeklerde mi çok, kadınlarda mı çok hocam, o nasıl oluyor varis?
işte aslında kadınlarda çok değil ama kadınlarda daha çok <laughs> gözüküyor ve görüntü e, rahatsızlığı yapıyor.
Gözüküyor.
Aslında varis sağlık açısından hani çok sıkıntı yaratan bir şey değil. Sadece e, çok az bir kesim hastada böyle ayaklarda ödemler, yaralar çıkabiliyor. Venöz ülser diyoruz. Onlar bir ciddi bir sağlık problemi yaratıyor. Onun dışında aslında varisin görüntü dışında hani öyle çok da sanıldığı kadar e, ciddi hastalıklara sebep olmuyor. Ama işte uzun süre ayakta kalanlar, özellikle mesleki olarak uzun süre ayakta kalanlarda, hamilelerde, işte bayanlarda hormonsal sebeplerden dolayı biraz daha fazla olabiliyor. İşte çok ayakta durduğu zaman ayakta ağrılar olabiliyor, kramplar girebiliyor geceleri. Onlar olabiliyor. Onun dışında aslında çok ciddi sağlık problemi yaratmıyor. Yani ameliyatlarında da özellikle derin ven değil de yüzeyel venlerde problem olduğu zaman oralara işte lazerle olsun, yapıştırıcıyla olsun ya da küçük bir ameliyatla olsun onları hallediyoruz. Yani çok da zor ameliyatlar değil. Genelde çok rahat yaptığımız ameliyatlar.
Yapıyoruz. Peki hocam biraz e, Avrasya Hastanesi Zeytinburnu'na geleceğim. Sizin başhekiminiz galiba ikinci sene yaklaşacak zannedersem, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet, evet.
Sizden sonra baya böyle hastanenin çehresi değişti. Ee, özellikle alt katlardan başlamak üzere çok fark ediyoruz.
Evet, evet. İnanılmaz bir değişim oldu, evet.
Neler söyleyeceksiniz? Yani bölgenin en iyi hastanesi diyebiliyorum. Çünkü ben sağlık hizmeti de alıyorum burada.
Evet, evet, evet.
Çocuklarımla, ailemle. Biraz hastaneyi anlatır mısınız bize?
Hakikaten bizim fiziki olarak tabii burası yirmi yılı geçen bir süreden sonra tabii yirmi iki yıl.
yirmi iki yıl, doksan sekizde açmıştık.
Evet, yani o zaman Ki teknoloji ve mimarlık şeyi tabii biraz e, artık geride kaldı, farklı.
Farklıydı ama yine o günün o zaman da yine öndeydi.
Evet, evet. Şu anda çok çok iyi oldu.
Kendisini yeniledi.
Bütün e, A blok dediğimiz şeyi olduğu gibi değiştirdik.
Kapılardan tutun.
E, giriş kısmını değiştirdik. Bütün katlarda tadilat yaptık. Hemen bitti şu anda, tadilatımız kalmadı. Aynı zamanda eksi birdeki bölümde işte P E T sintigrafi dediğimiz e, şeyi getirdik.
Laboratuvar girişlerde galiba uzay üssü gibi.
Evet, laboratuvarı yukarı aldık. Patoloji ve laboratuvarı yukarı aldık.
Bir güven veriyor hastalara orayı görünce.
Çok çok iyi oldu.
Yani ben özellikle gelince çok güzel oldu.
Çok iyi oldu. Zaten Avrasya Hastanesi e, yani güvenlik konusunda olsun, e, hasta yaklaşımı konusunda olsun son derece e, iyi bir hastanedir. E, yani böyle merdiven altı hastanesi falan değildir. Yani öyle e, nasıl diyeyim abucuk bu ki evet, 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 evet.
Projelendirilmiş sağlık kurumu olarak. Peki hocam, sade doktorluk mu, başhekimlik mi, ne tür zorluklar yaşadınız bu süreçte?
Yani başhekimlik tabii zor. Özellikle bu pandemi süresinde biraz çok oldu.
Yükünüz ağır.
Evet, yani bütün e, sorumluluğu başhekimlere verdiler. E, yani bir e, halk sağlığı yönetim sistemi diye bir sistem kuruldu sitede. E, sadece başhekim, evet, sadece başhekimler, bir, bir, bir problem oluyor, başhekimlere diye söylüyor.
Sağlık Bakanı mı onu şey yaptı?
Kimseyi muhatap almıyorlar. Sadece başhekimlere muhatap alıyorlar.
Mesul tuttular onu.
Evet, onu tuttular. Onun için biraz yük fazla oldu. Ama Allah'ın izniyle o iş daha üzerinden gel, üstesinden geldik ya.
Hocam tabii Avrasya Hastanesi güzel doğumlara, hayatlara biz de zaman zaman şahit oluyoruz. Benim son kızım da burada iki bin dokuzda dünyaya geldi.
Evet, maşallah.
Avrasya kardeş çocuk şenliğinde falan buluşuyoruz.
Evet, evet, evet.
Ee, ben zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler varsa alalım, kapatalım. Benim sorularım bitti.
Çok teşekkür ederim. Ee, yani bu pandemi süreci tabii çok önemli. Atlatmak üzereyiz. Bu aşı konusunda özellikle hani biraz değinmek istiyorum madem öyle.
Çok önemli, evet.
Yani e, çok maalesef yani hem ülkemizde hem e, hem ülkemizde hem e, dünyada inanılmaz bir aşı karşıtlığı var. İnanılmaz bir propaganda var. Özellikle e, bu sosyal medyayı çok iyi kullanıyorlar. Yani ben çok üzülüyorum. Bunun içinde hani hekimler de var maalesef. Ee, evet, hekimler, evet.
Bunlar zaten etkili oluyor. Bana da geliyor videolar.
Yani ben de bazen gülüyorum, yani çok üzülüyorum. Yani o kadar gereksiz.
Peki hocam bu fark neden var? Özellikle örnek de veriyorlar. İşte şunun şu felç oldu, bu bu oldu.
Ya ama yani bu yüz binde, yüz binde bir olan şeyleri sanki bütün aşılarda oluyormuş gibi yapıyorlar.
Yani yanlışlar mı?
İşte diyor miyokardit oluyor diyor. Ama orada görünüyor yüz binde bir. Ama sen Covid geçirdiğin zaman o yüzde yetmiş. Yani milyon katı fark var. Ee, yani aşı olanla aşı olmayan arasında. Yani bunu nasıl böyle yap söylüyorlar bilmiyorum. Ve çok üzülüyorum ben.
Faydası daha çok.
Çok çok çok.
Tavsiye ediyoruz.
İnanılmaz, inanılmaz. Yani kesinlikle, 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 kesinlikle herkesin aşı olması lazım.
Herkes aşı olsun.
Şu anda yirmi milyonun üzerinde aşı olmayan insan var. Ve eğer bu tabii ülkemizde eğer yani bu aşı Sistemi iyi gitseydi şu anda Covid diye bir şey yoktu.
Ülkemizde.
Ama bak görüyorsunuz hala bir önümüzde bir tehlike duruyor. Yani bu dördüncü atak işte pandemi olacak gibi gözüküyor.
Hızlandı, hızlanıyor, artıyor.
Bu sırf aşı olmayanlar yüzünden.
O zaman herkesi aşıya teşvik edelim.
Kesinlikle, evet, kesinlikle.
Hocam ben çok teşekkür ederim.
Rica ederim.